Evet arkadaşlar, kekimizi yaptık. Muhteşem bir şekilde kabardı. Kahvelerimizi yaptık. Şimdi kekimizi yeme zamanı. Öyle bir kabardı, öyle bir kabardı ki şu yanlardan içe döndü gördüğünüz gibi. Benim keklerimde kabarma garanti arkadaşlar. Benim tariflerimi yapın. Asla kabarmama gibi bir sorunumuz olmaz. Muhteşem bir şekilde kabaran nefis kekler elde edersiniz. Buyurun, ortasında çikolata sos. Ah, ben de Dinçer Güner gibi bir de konuşmasını becerebilsem neler söyleyeceğim ama evet. Bakar mısınız? Daha dumanı üzerinde tutuyor. Böylesine muhteşem bir kek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir de içini yakından göstereyim. İçini görebiliyor musunuz? Çikolatalar var. Yani böyle muhteşem bir keki yapmak için mutlaka kanalıma abone olun. Ama sizden çok çok rica ediyorum. Lütfen beğeni yapın arkadaşlar. Beğeni etkileşim yapıyor. Yani istendiği kadar izlensin, beğeni olmazsa çok bir işe yaramıyor. Rica ediyorum, abone olun, beğenin ve yorum yapın. Ben bir emek veriyorum burada. Biraz emeğe saygı lütfen. Şimdiden abone olacaklara, beğeni yapacak olan arkadaşlarıma kalpten teşekkür ediyorum. Rabbim gönüllerine göre versin. Bende kalın, renkli kalın. Hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün size efsane bir kek yapacağım. Bir kek yaptım. Hediye olarak yaptım. Short'ta paylaştım. İnanılmaz rağbet gördü. O yüzden de hemen tekrar aynı keki yapmaya karar verdim ve yapıyorum. Bunun için 4 yumurta, şöyle 1 su bardağı şeker, 1 vanilya ekliyorum ve makineye alıyorum. Arkadaşlar, bu mutfak mikseri benim hayatımı kolaylaştırdı. Artık kurabiyelerimi, keklerimi, hamurlarımı bununla yoğuruyorum. Bu oğlumun bana yeni yıl hediyesi.
Arkadaşlar içine 8 kaşık un ve bir kabartma tozu ekledim. Şimdi fırın 180 derecede ısınıyor. Tereyağıyla yağlamış olduğumuz kalıba boşaltıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bol tereyağıyla yağlandı. Bu kalıpta kekler muhteşem oluyor. Şöyle güzelce bir kalıba aktarıyorum. Evet, böyle muhteşem bir şekilde kabaran 8 kaşık unla yaptığım kekim arkadaşlar.